Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kâle rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Sadakallahul azim. Ve bellagana rasuluhun nebiyyül haşimiyyül kurayşiyyül kerim. Allahümme inneke afuvvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni. Sadaka Resulullah fîmâ kâle kemâ kâl. Ben bu duayla başlıyorum genel itibariyle muhabbetimize. Niye değerli gönüldaşlarım? Ne diyoruz? Kovulmuş olan şeytanın şerrinden Allah'a sığınırız. Bir dua. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bu bir dua. Allah Azze ve Celle yüceltiyor. Bu bir dua. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin. Bizleri de affet. Bu bir dua. Değil mi? Allah'ım gönüllerimize ferahlık ver. Bu bir dua. Allah'ım bize yardım et. Bu bir dua. Değerli gönüldaşlarım, dualarla başlıyoruz. Daha güzel bir temenni olabilir mi ya? Dua ibadetin özüdür. Onun için böyle başlıyoruz değerli gönüldaşlarım. Başka bir şey yok yani. Hadi bakalım. Nasılsınız bakalım? İyi misiniz? İyi misiniz değerli gönüldaşlarım? Rabbimize hamdolsun, şükür olsun demek zorundayız. Tebessümü yüzümüzden eksik etmemek gerekir. Neden? Tebessüm bir sadakadır da onun için. Değerli gönüldaşlarım, tebessüm bir sadakadır da onun için. Tebessüm eden insanları ben hep sevmişimdir hayatı boyunca. Hayatım boyunca. Bazı insanlar var böyle şirret, suratsız. Ya, ya arkadaş derdin ne aslanım? Küçük dağları sen mi yarattın? Karadeniz'de gemilerin mi battı? Hayırdır lo? Kime racon kesiyorsun? Ne yapmaya çalışıyorsun? Hayırdır? Derdin tasan ne? Değil mi? İnsana sorarlar. Hayırdır? Derdin tasan ne? Problemin ne? Sıkıntın ne? Ne zannediyorsun sen kendini? Ya bırak, mukadderattan ötesi olmaz zaten. Mesele Allah'a kul olmaktır. Ve mâ halaktul cinne vel inse illâ liyabudûn. Benim bu anlattığım konuyu özellikle kırk yaş üstü insanlar çok daha iyi anlıyorlar. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki ben cinleri ve insanları bana ibadet etsinler diye yarattım. Bu ne anlama geliyor biliyor musunuz değerli gönüldaşlarım? Bu şu anlama geliyor. İnsanlar mesela çalışmak da bir ibadettir. Evet, ibadettir, bir şey demedik. Ama sadece dünya için çalışırsan bu olmaz. Gün yirmi dört saattir üçe böleceksin. E sekiz saat zaten uyuyorsun. Onu geçtik. O bitti. E sekiz saat de zaten dünya için çalışıyorsun. Onu da geçtik. E geriye kalan sekiz saati de ne yapman lazım? Allah için bir şeyler yapman lazım. Mesela bir tebessüm olan, sadaka olan bir tebessümü göstermen lazım insanlara. Değil mi? Değerli gönüldaşlar. Mesela ibadet taatını yapman lazım. Mesela bir hastayı ziyaret etmen lazım. Mesela bir insanın hacetini görmen lazım. Mesela güzel söz söylemen lazım. Öyle mi değerli gönüldaşlarım? Ya bu kadar dünyayı kale almaya gerek yok değerli gönüldaşlarım. Steve Jobs'un, Apple'ın sahibi ne oldu? elli yaşında öldü adam. Ben onun hayatını okudum. Yani biyografisini okudum. Diyor ki hayattaki tek gerçek ölüm diyor. Başka bir şey değil. Hiçbir gerçeklik yok diyor. Ölüm diyor. Bitti işte.
Adam dünyanın en zengin insanı, en akıllı, en zengin insanlarından biriydi, öldü. Zenginler de ölür diye bir Arapların güzel bir sözü var. Onun için değerli gönüldaşlarım, dünyada kimseye muhtaç olmamak, kendi hayatımızı çalışmayla, özellikle söylüyorum, kendi hayatımızı çalışmak için heder etmemek ve ahiret için çalışmak üzere yürümemiz lazım. Bırakın ya, salın. Olacak olan olur, kalacak olan kalır, gidecek olan gider. Değerli gönüldaşlarım, bu kadar kasmaya gerek yok. Hayatımız belli standartlar üzerine yaşanır. Herkes yaşar, ölür ve gider. Bu böyledir değerli gönüldaşlarım. Bugün dördüncü evre kanser hastasına siz dünyanın en büyük bankasını verseniz ne olur? Adamın on beş günü ömrü kalmış. Ne olur? Onu kurtarmaz ki. Ne olur? Hiçbir şey olmaz. İstemez de zaten. E o zaman bugün doksan yaşına gelmiş bir insana dünyanın en güzel şeyini verin. E ne olacak? Bitmiş artık vücut. Ne olur? Verseniz ne olur? doksan yaşında insan ne olur? Hiçbir şey olmaz. He, onun için her şeyi vakti saatinde yapacağız. Her güzelliği vakti saatinde ortaya koyacağız. Her değeri vakti saatinde değerlendireceğiz. Tabi bu hayatın içerisinde değerli gönüldaşlarım, imtihan gereği belalar olacak mı? Olacak. Dertler olacak mı? Olacak. He, bunların da bir çözümü var mı? Amenna var. E söylüyorum işte. Mehmet Kasadar'ın YouTube kanalını takip ettiğiniz müddetçe yavaş yavaş anlatıyoruz. üç yüz dört yüz tane videomuz var orada yani. Muhakkak izleyin. Kimileri yedi yüz sekiz yüzde kalmış, kimileri iki yüz bini geçmiş. Yani bence izlemenizde fayda var. Bir on dakikanız, yirmi dört saatte bir on dakikanızı ayırıp izlerseniz zaten göreceksiniz. Çözüm arıyoruz. Çözüm bulmaya gayret gösteriyoruz ve bu çözümleri sizlerle paylaşmaya gayret gösteriyorum değerli gönüldaşlarım. Haydi bakalım. Dedik ki hayatın içerisinde dertler de olacak, belalar da olacak, sıkıntılar da olacak. Mesela değerli gönüldaşlarım, başınıza bir dert geldiyse bundan nasıl kurtulabiliriz? Ya bir başımıza bir bela geldiyse mesela yan komşumuzla kavga ettik. Arkadaş, yan komşuyla kavga edilmez ki. Ettiğin zaman zehir olur o hayat. Niye? E günün yirmi dört saatinin yirmi dört saatte aynı binada oturuyorsun. Öyle mi? Kapı komşunla kavga edilmez. Ettiğin zaman o hayat zehir olur. Onun için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki La ilahe İlla ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Bir daha söylüyorum. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Bir kez daha söylüyorum. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. kırk defa kim okursa dert ve belalardan kurtulur buyuruyor. Başınıza bir bela mı geldi, bir musibet mi geldi? Mesela yan komşunuza kavga mı ettiniz? Hemen bunu okuyun. Günlük kırk defa okuyun. Allah'ın izniyle o bela çıkar gider.
Sorun mu yaşıyorsunuz biriyle? Bunu okuyun günlük kırk defa, Allah'ın izniyle o sorun biter gider, çözülür gider. Eşinizle sıkıntı mı yaşıyorsunuz? Geçen bir arkadaşımız geldi beni ziyarete. Daha yeni evlenmiş ya. yirmi beş yaşlarında bir kadıncağız, yani kızcağız işte evlenmiş. E kocası içiyor. Her gün her gün bir de ha. E dedim peki bunu evlenmeden önce bilmiyor muydu? Ya hocam dedi işte bilmiyordum. Birileri söylemişti ama ben ona sordum sen içki içiyor musun? Yok dedi ya. Nerede? Ben öyle ayda yılda bir işte bir öyle arkadaşla bir denk gelirse falan yani. Onun dışında ben içmiyorum dedi diyor. Ama diyor bu alkolik bildiğin her gün içiyor. İçmesi ayrı, bir de gelip bana zarar veriyor. Gecenin on ikisinde birinde geliyor. O gün pat hasta. Orada çocuklar bilmem işte binadaki insanlar rahatsız oluyorlar. Kavga gürültü oluyor bilmem ne oluyor. E polise şikayet ediyorlar bilmem ne. E hocam bunu nasıl bitireceğiz dedi. Dedim ki La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Günde kırk defa okuyacaksın dedi. Allah'ın izniyle bu problem çözülür. Ve nitekim o kadıncağız okumaya başladı. Takribi olarak üç dört ay sonra o adam bu kadıncağızdan ayrıldı. Kendisi demiş ben ayrılmak istiyorum. Evlilik bana göre değil, kusura bakma. Çocuğumuz da yok zaten, kusura bakma. Ben seninle bu hayatı devam ettiremem. Çünkü sen hiç içki içmiyorsun. Bu alemlerle alakan yok. Ben ise içkiyi severek içiyorum. E şimdi e senin, e sen bırakmamı istiyorsun. Bakıyorum ben bu hayat yürümez demiş. Ayrılmış. Ne oldu? Bitti işte. Ne oldu? Bak bitti. Ayrıldı. O kadıncağız bunu okudu. Ayrıldı, bitti gitti. Bizim bir arkadaşımız vardı. Komşusu haksız ama. Yan yana binalar. Bu arkadaşın binası biraz lüks böyle. Etrafına böyle ikişer metre boşluk bırakmış. Kendi camları vesaireleri yani hava alsın diye. Yandaki komşu hiç boşluk bırakmamış. Sıfıra sıfır yapmış. Bir de oradan cam açmış. La oğlum bu olmaz. Sen sıfıra sıfır yaptığın için cam açamazsın buradan. Kanun böyle. Kavga gürültü şu bu. Bana sordu ne yapayım dedi. Komşum yani sonuçta. üç dört tane oğlu var böyle bir artist vesaire. Bu, bu arkadaşın da üç tane kızı var böyle bilmem ne işte. Artistlikler şunlar bunlar neyse. Dedim ki bak La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Günde dedim kırk defa oku. Allah azze ve celle bu sorunu çözer. Adam okumaya başladı. Aradan bir zaman geçti. Orası yazlıktı. Bir sonraki yaz o adam gelmedi hiç. Hastalanmış. Çocuklar da gelmedi. Bomboştu evi. Şu an ne oldu bilmiyorum. Gelmedi hiç. Dolayısıyla değerli gönüldaşlarım, sizler de hayatınızda beladan kurtulmak istiyorsanız La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Günde kırk defa okuyacaksınız. Bu kadar basit. Hayatınızda başınıza düçar olan, bela olan kişiler vardır böyle. Bela olan kişilere okunması gereken en güzel dua. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin.
Öyle mi değerli gönüldaşlarım? Bunu okuyun, Allah'ın izniyle o beladan kurtulursunuz. Bunu niye söylüyorum böyle özellikle size değerli gönüldaşlarım? Bazı sorunlar vardır, çözümleri çok basit ve kolaydır. Ama bilmiyorsunuzdur. Bazı böyle insanın başına bir bela gelir, kafayı yer ya. Mesela komşundan kavga etmişsiniz. Dert nedir? Sorun nedir? İşte ayakkabılarını çıkarıp kenara atıyorlardır. Kapına kadar getiriyorlardır. Bilmem işte rahatsız ediyordur. Bilmem nedir. Ya işte bu bunu polisle, jandarmayla çözmek çok zor. Çok zor. Niye? Herkesin kendine göre hakları var. Mahkemelerde maalesef uzuyor da uzuyor. Aha işte. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. E ne oluyor? O insan, sen bunu okuyorsun. Allah'tan yardım istiyorsun. Ve Allah Azze ve Celle de onun kalbini ilham ediyor. Sen bak yanlışsın, sen hatalısın. Komşuna zarar verme. Komşuna zalimlik yapma. Mazlum haline düşürme, yoksa bak sıkıntı yaşarsın diye onun kalbini ilham ediyor. Dolayısıyla onun kalbini ilham ettiği zaman da ne oluyor? Bu sefer o vatandaş zarar verirken zarar vermemeye başlıyor. Dolayısıyla mesele de çözülmüş oluyor. Bu kadar basit değerli gönüldaşlarım. Sizler de hayatınızda belalara gerçekten çözüm bulabilirsiniz. İşte neymiş? La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Allah Azze ve Celle hepimize iyilik, güzellik ihsan eylesin. Allah Azze ve Celle hepimizi dertten, beladan muhafaza buyursun. Allah Azze ve Celle hepimize hayatımızın içerisinde iyiye, güzele, ideale gidebilmeyi nasip ve müyesser eylesin. Amin. Taha ve Yasin. Kendiniz için de okuyabilirsiniz. Kalın sağlıcakla diyorum. Allah'a emanet olun.